Saf haldeki bir bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? A şıkkında 25 santigrat derece bir atmosfer basınç altında katı haldedir denilmiş. Birkaç tane bileşik yazalım. Örneğin NaCl'den bahsediyorsak iyonik bağlı bileşikler oda koşullarında katı haldedir. Devam edelim. H2O'dan bahsediyorsak oda koşulunda sıvı, karbondioksit ise oda koşullarında gazdır. Demek ki katı halde olabiliyor. Dolayısıyla kesinlikle yanlıştır ifadesini eleyeceğiz. Devam edelim. En küçük yapı taşı moleküldür demiş. Dikkat ediyorsanız iyonik bağlı bir bileşikten bahsettik. Birim hücre şeklinde bulunacaktır. Diğer ifadelerimiz kovalent bağlı olduğu için moleküler bulunuyor. Yani bir tane yine doğru yakaladığımız için bu ifade de gidecektir. Farklı tür atomlardan oluşur demiş. Dikkat ediyorsanız bileşikler sodyum ve klordan, hidrojen, oksijen, karbon oksijenden oluşuyor. Zaten bileşiğin tanımı farklı tür atomlardan oluşmasıdır. Bu kesinlikle doğrudur deseydi olacaktı arkadaşlar. Devam edelim. En küçük yapı taşı kristal birim hücredir. Bunu az önce gösterdik. Sabit basınç altında, burası önemli. Belirli hal değişim sıcaklığı yoktur demiş. Saf maddelerin belirli hal değişim sıcaklığı vardır arkadaşlar. Bu ifademiz o yüzden yanlış, cevabımız Edirne geldi. Hidrojen, döteryum ve trityum element atomları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? 1 numara. Aynı elementin izotop atomlarıdır. İzotop denildiğinde son ifadeye bakıyorduk. Proton sayıları aynı olarak söylüyorduk. Yani proton sayıları aynı, devamında nötron sayıları farklıydı. Ya da proton aynı, kütle numaraları farklı gelecekti. Bakıyorum kütle numaraları da farklı gelmiş, yani izotoptur. Doğadaki bulunma yüzdeleri eşittir denilmiş. Bu ifadem yanlış gelecek. Periyodik tabloda bolluk yüzdesi fazla olan konulur. Eğer döteryum ya da trityum fazla olsaydı periyodik tabloda hidrojen yerine döteryum, trityum yazardı. İsterseniz MEB kitabından yüzdelemelerini de alalım. %99.984'ü hidrojenden bahsediyor. Devamlı %0,015'i ise döteryumdan oluştuğunu, çok az miktarda da bu ifademiz arkadaşlar trityum bolluk yüzdesine sahip olduğunu söylüyor. Demek ki yüzdeler eşit değil. Devam edelim. İki izotopundan oluşan D2O ağır su olarak bilinir. Hocam bu ifade doğru mudur? Evet doğrudur arkadaşlar. Su olacaktır. Çünkü H2O ne yapıyorsa bunlar da benzer özellik gösterir. Peki hocam ağır su mudur? Evet, orası da doğru. Yani H2O'yu şöyle bir toplayacak olursak iki tane hidrojenimiz var. 2 gelecek. Oksijen 16 olduğu için bu ifadenin molekül ağırlığına bakarsak 16 gram bölü mol gelirken devamında arkadaşlar döteryuma baktığımızda kütle numaralarını aldığımız için bunun üzerindeki sayı 2 olduğundan 2 tane döteryumdan bu ifademiz 4 tane getirecektir. Yani şöyle yazayım.
D2O olduğu için bunun da bir tanesinin kütle numarası 2 olduğundan 2 kere 2'den 4 buradan gelir. 16 da buradan geldiği için bunun ağırlığı 20 gram bölü mol olur. Yani daha ağır bir su olacaktır. Bu ifademiz doğru. 1-3 doğru geldi. Ceyhan çıktı. Yukarıda bazı katyon ve anyonlar verilmiştir. Bu iyonların birleşmesiyle aşağıda verilen bileşiklerden hangisi oluşmaz? İlk olarak alüminyum ve karbonattan bahsediyor. Yukarıdan alalım. Alüminyum 3 artı, devamında CO3 2 eksi olarak verilmiş. İyonik bağlı bileşiklerde katyonlar öne yazılır, devamında çaprazlama yapılır. Bu ifadeyi bunun altına getireceğiz. Bu ifadeyi de bunun altına alacağız. Alüminyumun altına 2 geldi. Devamında çok atomlu bir kök olduğu için bu yapımızı parantez içine aldım. Çünkü sayı gelirse karışır. Altına da gittim 3'ümü yazdım. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneği geldi ama ben yine de işlemlerime devam edeyim. Magnezyum artı 2 kullanacağız. Devamında ise arkadaşlar PO4 3 eksiği kullanmamızı istiyor. Hemen çaprazladık, bu ifadeyi aşağıya alalım. Dolayısıyla magnezyum şöyle 3 gelirken PO4 yine bir kök olduğu için bu ifadenin altına ikisini getirdi. Devam ediyorum işlemlere. Potasyum artı karbonatı şöyle yazarsak 2 eksi şeklinde. Sol tarafa doğru atarsam K2, sağ tarafın altına parantez almama gerek yok. 1 geleceği için CO3 olarak gösteriyorum. Devam edelim. Alüminyuma baktık. Artı 3 şöyle yazalım. Devamında PO4 3 eksi olarak bahsediyoruz. Çaprazlamadan önce şunu düşünebiliriz arkadaşlar. Yukarıda sadeleşebildiği için 1'e 1 gibi düşünürsek alp şöyle yazalım O4 olarak bahsedelim. Bu ifademize bakarsak K artı OH eksi çaprazlarsak 1'e 1 olduğu için KOH ifadesini oluşturur. Cevap tekrardan Adana seçeneği gelir. Şekildeki kaplarda oda sıcaklığında hazırlanmış çözeltiler bulunmaktadır. Bu çözeltilerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birinci kaptaki çözeltinin elektrik iletkenliği ikinci kaptakine göre daha azdır. Genelde öğrencilerimiz direkt derişimine bakıyor. Bu ifade doğrudur. Yani %20 olduğu için bu ifadede %25 olduğundan sol tarafta daha seyrek bir çözelti, yani kütlece yüzdesi düşük olduğu için elektrik iletkenliği daha düşük diyor. Ama bundan ziyade arkadaşlar ÖSYM şu noktada sizi düşürüyor. Buraya dikkat etmemiz lazım. Acaba ikisinde de tuz mu kullandı? Bazen aynı soru yazılıp buralarda şeker kullanıyorlar. Şeker elektriği iletmediği için bu bilgi direkt yanlış oluyor. Dolayısıyla birinci ifademiz doğrudur. Birinci kapta elektrik iletkenliği daha düşük gelecektir. Birinci kaptaki tuz kütlesinin ikinci kaptaki tuz kütlesine oranı 4/5'tir diyor. Hemen bakalım. Öncelikle birinci kabımızı şöyle bir yazalım. İfademizde 80 gram tuzumuz varmış. %20'si tuzdan oluşuyorsa sıfırları şöyle atarsak içerisinde 16 gram tuz olacaktır.
İkinci kaba geçtim hemen şöyle. Bakıyorum ifademi 80 görüyorum. 25 bölü 100 ifadesini yazarsam 1 bölü 4'tür. Dolayısıyla bunu da böldüğümde 20 gram içinde tuz olduğunu görüyorum. Yani birinci kabımdan 16 gram, ikinci kaptan 20 gram. İkisi de 4'e bölünür. 4 bölü 5 gelecektir. Bu ifadem de doğru. Birinci kaptaki çözeltinin buhar basıncı ikinci kaptaki çözeltinin buhar basıncından daha azdır demiş. Birinci kap öncelikle seyrek bir çözeltiye aitti. Yani donma noktasını alçaltmasıyla kaynama noktası yükseltmesine baktığımızda aradaki makaslar çok azdır. Diğer ifademizde daha fazla tuz, yani yoğun bir tuz olduğundan kaynama noktası çok yukarı çıkar, donma noktası da çok aşağıya iner. Burada buhar basıncı dediği için ben kaynama noktasına bakacağım. Sağ tarafta kaynama noktası çok yukarı çıkar. Buhar basıncıyla ters orantılı olduğu için buhar basıncı çok düşük olması lazım ikinci kabın. Dolayısıyla birinci kabın kaynama noktası düşüktür, buhar basıncı çok yüksektir diyeceğiz. Bu ifademiz yani yanlış geldi. 1-2 Bursa çıktı. Yukarıda verilen denklemlere göre yargılardan hangileri doğrudur? 1 numarada platin, difosfor pentaoksit, karbondioksit oksijene karşı asaldır denilmiş. Asal gazlar, asil gazlar. Kimseyle tepkimeye girmeyen gazlar, biz onlara soy gazlar demiştik. Bu bilgiyi kullanacağız arkadaşlar. Asallık demek kimseyle tepkime vermeyen ifadesinde kullanılır. Dolayısıyla platine baktığımda tepkime yok. Devamında difosfor pentaoksite baktığımda tepkime yok. Karbondioksite baktığımda ise tepkime yoktur. Yani asaldır diyebiliriz. Karbondioksit, difosfor pentaoksit yangın söndürücü olarak kullanılamaz demiş. Bu ifadelere bakıldığında şunu söylememiz gerekiyor. Oksijenle yanabiliyorsa, yani tepkimeye giriyorsa arkadaşlar bu ifadeleri kullanamayız. Çünkü havada %21 oranında oksijen olduğu için bunlar yangın söndürücü olarak kullanıldığında kendileri de yanar. Dolayısıyla karbondioksit ve yanındaki ifade tepkime vermediği için yangın söndürücü olarak kullanabiliriz. Ama bu tarz sorularda yine bir bilgiyi kullanmamız gerekiyor. Havadan da ağır olmamız lazım. Eğer helyum kullanırsak evet yanmaz ama havadan hafif olduğu için yukarıya doğru uçmaya başlar. Söndürme işlemini uygulatamaz. Dolayısıyla söndürücü olarak kullanılamaz demiş. İkisi de ağırdır ve arkadaşlar bu ifadeler yanmadığı için kullanılabilir demesi lazımdı. Gitti. Platin oksitlenmediği için biyomalzeme olarak kullanılabilir demiş. Platin hiçbir şekilde tepkimeye girmez. Bu ifadeyi kral suyu bozar diyorduk. Dolayısıyla canlı malzemesi olarak, yani biyomalzeme olarak kullanabiliriz. İnsanların kolu kırıldığında, bacağı kırıldığında platin takılabilir arkadaşlar. 1 ile 3 doğru geldi. Cevabımız Denizli çıktı. X ve Y birbiri içerisinde çözünebilen oda koşullarında sıvı halde bulunan maddelerdir. X sıvısının normal kaynama noktası 100 santigrat derece, Y sıvısının ise 56 santigrat derece verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı. X ve Y sıvısından oluşan karışım ayrımsal damıtma işlemiyle bileşenlerine ayrılabilir. Ayrımsal damıtmayı kullanabilmemiz için sıvı sıvı, şöyle yazalım arkadaşlar, homojen karışım olmamız lazım.
İfadeye bakıldığında bir kere sıvı olduklarını söyledi. Birbiri içerisine çözünebiliyorsa çözeltidir. Yani homojen karışımdır diyebiliriz. Bu ifade demek ki doğru. Aynı koşullarda Y sıvısının uçuculuğu X sıvısından daha fazladır. Uçuculuk kaynama noktasıyla orantılıdır. Yani kaynama noktası kiminki düşük olursa onun uçuculuğu fazladır. Ortamı kolay terk eder. Demek ki Y maddesine baktığımızda 56 santigrat derece bu ifadeyi uçucu kılacaktır. Yani bu yapımız da doğru. Karışım homojendir. Evet, ayrımsal damıtma için bu şartı söylemiştik. X sıvısının moleküller arası çekim kuvveti Y sıvısından daha büyüktür denilmiş. Eğer moleküller arası çekim kuvveti fazla olursa tanecikler birbirini salmaz. Yani kaynama noktasını geciktirir arkadaşlar. X'in kaynama noktası 100 santigrat derece olduğu için bu ifademiz de doğru olacaktır. Damıtma sırasında ilk gelen bileşen X sıvısıdır demiş. Kaynama noktası kimin düşükse ilk yukarıya o gelmeye çalışacaktır. Dolayısıyla Y 56 santigrat derece olduğu için ilk onun gelmesi gerekiyordu. Cevabımız Edirne çıktı. Diş macununda aşağıdaki kimyasal maddelerden hangisinin bulunması bakteri plağını azaltmak için en uygundur demiş. Bakalım bakteri plağı nasıl azaltılabiliyor? İnsan ağzında farklı türde birçok bakteri yaşar ve bu bakteri dişlerin üzerinde bakteri plağı denilen yapışkan bir tabaka oluşturur. Bir şeyler yenildiğinde ya da içildiğinde bu bakteriler asit üretir ve bu asit de mevcut bakteri plağının altındaki dişin koruyucu tabakasını tahrip eder. Diş minesinde mineral kaybına ve diş çürümesine neden olur. Her gün dişleri fırçalamak bakteri plağı ve bakteri miktarını azaltmaya yardımcı olur. Demek ki bu ifadede diş macununu kullanmamız gerekiyor. Asitli yiyecekler diş minesine veya diş plağı oluşumuna sebebiyet veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz buradaki ifadelerdeki asitleri silersek cevabı bulacağız. Sirke asidi demiş, bunu götüreceğiz. Devamında elma asidi demiş, bunu götürdüm. C vitamini yazarken askorbik asit demiş, bu ifadeyi de götürdüm. Sitrik asit yazıyor, burayı da eledim. Dolayısıyla cevaplarımızın arasında magnezyum hidroksit yani magnezyum sütü kaldı. MgOH2 olarak gösterilir. Bu ifademiz arkadaşlar zayıf baz sınıfında incelenir. Kullanılması gereken diş için önemli olan bir ifadedir. C seçeneği gelecektir.